Allah'ım biz ne yaşadık öyle?
Ay elim ayağım boşaldı ya. Allah'ım ya Rabbim sen gelmeseydin ya fotoğraflarımı çekseydi ya Abdullah'a gösterseydi ben ne açıklama yapacaktım kocama? Nasıl ayağına dolaştırdı? Görür o. Görür bu yaptıklarını bir bir anlatacağım Abdullah'a. Allah'tan kamera kayıtları da var.
Işıl kimi söyleyeceksin?
Kime olacak? Bu işi organize eden deli kocanı.
Belki de o değildir.
Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Hayır, Leo Mustafa'yı nereden tanıyacak, nereden bilecek adını verdi diyorum.
Işıl bak. Bir sakinleş, öyle karar ver. Bir konuşalım ilk önce.
Ne konuşacağız Nilay ya? Ne konuşacağız? Sen benim ne yaşadığımın farkında mısın?
<laughs> Ne olur yalvarırım sana. Söz veriyorum. Hep gözümün önünde olacak. Onu şu an kapatırlarsa tövbe iflah olmaz. Oğlum babasıyla büyüsün. Babasını meçruk bilmesin. Yalvarırım sana. Söyle ne istiyorsan yaparım. Ne olur.
Kızım, bu adam beni bir kere vurmadı mı? Vurdu. Belki yine yapacak. Yine canıma kastedecek, ne malum?
Bir daha asla öyle bir şey olmayacak. Evladımın üzerine sana yemin ediyorum. Hep kontrolüm altında olacak. Bak eğer en ufak bir şey yaparsa sana bırakmam. Söz veriyorum gidip babama ben anlatırım.
Bunu biraz düşüneceğim Nilay. Tamam şimdi evdekilere bir şey söylemeyeceğim ama Mustafa'nın ilk hatasında o kamera kayıtları ile birlikte gidip Abdullah'a bir bir her şeyi anlatırım ona göre. Kocana sahip çık. İplerini sıkıca tut, elinden de bırakma.
Işıl söz. Tamam çok sağ ol.
Tamam ağlama hadi.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayatım geciktik, kusura bakma.
Ya Işıl kaç defa ikaz ettim şu eve benden sonra girmenden haz etmiyorum dedim.
Baba Işıl'a hiç kızma. Butiğine gittim. Benim yüzümden biraz oyalandık, o yüzden trafiğe kaldık.
Ne işin var orada senin Nilay? Hem haber de vermiyorsun.
Mustafa'm sen uyuyordun. Ben de dükkan kapanmadan birkaç şey alayım istedim.
E niye almadın? Elin kolun boş gelmişsin.
Aldı aldı bagajda.
Hı.
Doğalar nerede?
Onlar dışarıda yiyeceklermiş. İnşallah birbirlerini yiyip gelmezler.
Ha, iyi. Ben bir yukarı çıkayım, üstümü değiştireyim. Biraz zor bir gün geçirdim. Yemekte görüşürüz.
Ne oldu? Arabada birbirinizi mi yediniz?
Yok baba, ya dükkanı kapatacak ya, ona üzgün.
Başka bir şey olmasın da.
Ne oluyor Nilay? Hem haber vermiyorsun hem de dik dik bakıyorsun bana.
Yok, dalmışım. Ben mutfağa bakayım.
Tövbe estağfurullah ya.